Evet gençler, yine bir çarpanlar ve katlar EBOB EKOK'la alakalı dersle karşınızdayız. Bu derste neler öğreneceğiz? Bu derste EBOB ve EKOK işlemlerini baktığınızda işlem yapmadan bazı EBOB ve EKOK özellikleri, yani kısa yol diyoruz biz, hani bilgisayardaki kısa yol tuşları var ya, onlar gibi düşünün. Kısa yol işlemlerle baktığınızda anlamanızı sağlayan bazı özellikler var. EBOB ve EKOK özellikleri. İşte o özelliklere bakacağız. Bu derste onu yapacağız. Hepinize iyi dersler dilerim. Şimdi EBOB ve EKOK'un özellikleri. Öncelikle pratik olarak birbirinin tam katı olan iki sayının EBOB'u küçük olan sayıya, EKOK'u büyük olan sayıya eşittir. Örnek mesela 20 ile 40'ı verdik. 20 ile 40'ın EBOB'u, yani o ikisini bölen en büyük sayı, bölen dediğim için en büyük sayı ne olacak? O sayılardan küçük olanına eşit olacak. Mantıken düşündüğünüzde 20'nin bölenlerin içerisinde neler var gençler? 20'nin bölenleri 1, 2, 4, neyse ters yazalım. 4, 5, 6, 8 yok, 10 var ve 20 var. 40'ın bölenlerinin içerisinde neler var? Atıyorum 1 var, 2 var, işte 4 var, 5 var, 8 var, değil mi? 10 var. Ondan sonra 20 var ve 40 var. Şimdi baktığınızda bölenlerin içerisine baktığınızda en büyük bölen hangisi oluyor? 20 oluyor. Bu 20 hangi sayı? Küçük olan sayı. O zaman EBOB'u verilen iki sayıdan birbirinin katıysa o iki sayı küçük olana eşit olacakmış EBOB. EKOK da aynı mantıkla büyük olana eşit olacak gençler. Neden diye sorarsanız hemen onu da yapalım. Mesela 20'nin katlarını yazalım şöyle şuraya. 20'nin katları nedir? 20'den başlar. İşte 40, 60, 80 böyle gider. Peki 40'ın katları nedir? O da bir katı 40'tan başlar. 40, 80, 120 bu şekilde gider. Dikkat edersen EKOK ortak katların en küçüğü ise katların içerisinde ortak olup da en küçük olan 40 var. Yani o 40 da hangi sayı? Büyük olan sayı. O yüzden biz pratik olarak bunları böyle yapmaktansa 20 ile 40'ın eğer birbirinin katıysa, ama mesela bu 30 ile 60 da olabilirdi. Bununla alakalı örnek yapmıştım hatırlarsanız ilk derslerde. 30 ile 60 da olabilirdi. 40 ile 80 de olabilirdi. EBOB'unu sorarsa küçük olan, yani aralarındaki küçük olan, EKOK'unu sorarsa da büyük olan aklınıza gelecek. O mantıkla 15 ve 45 sayılarının EBOB'u ne olmuş olur? En küçük olan, yani 15 olmuş olur. EKOK'u ortak katlarının en küçüğü. Her ikisinin de katlarına bakacaksın. Katların içerisinden en küçüğü alacaksın. 15 ve 45'in katlarının içerisinde en küçük, değil mi? 45'tir. Yani büyük olandır. Cevabımız 45 olacak.
İki doğal sayıdan biri diğerinin 6 katıdır. Bu iki doğal sayının ekoku 72 ise. Bak sayılardan bir tanesine atıyorum kare dersem ya da kare demeyeyim ya, kocaman insanlarsınız. Geçen sene cebirsel ifade gördünüz zaten. Sayılardan bir tanesine x dediğimde diğerinin ne olması lazım? 6x olması lazım. 6 katı ise eğer. İki sayının ekoku kime eşitti gençler? Birbirinin katı mı bunlar? Katı. Ekoku kime eşit olmuş oldu? Büyük olana. Yani 6x'e. Neymiş ekoku? 72'ymiş. 6x eşittir 72. Peki EBOB'u neye eşit olacak bu iki sayının? EBOB x 6x küçük olanı değil mi? EBOB'u küçük olana eşitti. Onun cevabını sormuş bana. Şimdi ben burada şu gördüğünüz 6x'i 72'ye eşitlediğimin cevabını bulursam otomatikman x değerini bulmuş olacağım. X değeri de 6x eşittir 72 ise 6 ile neyi çarparsam 72 olur. Her iki tarafı 6'ya böldüm. Cevabım 12 bulundu. Küçük olanım da neymiş? 12'ymiş. Benden istediği buydu zaten. Tamam. Yani bu sayılar neymiş gençler? 12 ile 72'ymiş. Bak 12 ile 72'nin ekokunu aldığında büyük olanı verir. EBOB'unu aldığında küçük olanı verir. Çünkü bunlar birbirinin katları olduğu için pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Geçtim. Asal çarpanlarına ayrılmış biçimde verilen iki sayının. Bak bu da önemli. Bu konuyla alakalı sorulabilecek en zor sorulardan bir tanesi bu. Asal çarpanlarına ayrılmış. Yani bakın şöyle 2'nin kübü 3 çarpı 5'in karesi şeklinde yazılmış A sayısı. B sayısı da 2'nin karesi 3'ün karesi 7 çarpan olarak yazılmış. EBOB'unu bulmak için ortaktır demek değil mi? EBOB mesela ortak bölen demek. Bu çarpanlar aynı zamanda bölen olduğu için EBOB'unu bulmak için ortak olan bölenleri seçmen lazım. Doğal olarak da ortak asal çarpanlardan üstleri küçük olanlarını alman lazım. Mesela şöyle düşün. 3 üzeri 5 ile 3 üzeri 3'ün ortak nesi var? 3 üzeri 3 var. Bak ikisinde de ortak var. Mesela 3 üzeri 4 var mı burada? Ortak yok. 3 üzeri 5'in içerisinde 3 üzeri 4 vardır. Ama 3 üzeri 3'ün içerisinde 3 üzeri 4 yoktur. Yani o zaman ortak olanı almak için küçük olana bakarsın. Küçük olan ortaktır. Üstleri küçük olanları bulursun ve onları çarparsın. Ekokunu bulmak için de ekok da kat demekti. Kat demek için de ortak bir kat bulabilmek için de tüm asal çarpanların üstleri büyük olanlarını çarparsın. Asal çarpanların hepsinin içerisinde üstleri büyük olanları çarparsın. Bak A ile B'yi vermiş. Ben şurada A'yı şöyle açayım size. 2, 2, 2 değil mi? 3, 2 üzeri 3, 2 çarpı 2 çarpı 2 demek. 3 ve 5 çarpı 5. B'yi de açalım.
2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 7. Şimdi A ile B'nin ortak olanlarını, EBOB'larını, ortak bölenleri bulmak için ortak bölenlerini şöyle işaretliyorum bak. Burada 2 var, burada da 2 var. İşaretledim. Burada 2 var, burada da 2 var. İşaretledim. Bak burada 2 var, aşağıda yok. Ama bu yukarıda 3 var, aşağıda da 3 var. Onu da işaretledim. Başka var mı ortak? Yok 3'lerden. 5'e geçtim. Var mı ortak 5? Yok. 7 var mı ortak? Yok. O zaman diyorum ki ben ortak bölen, yani bu içindeki çarpanlar bölenler demekti. Ortak bölen neymiş? A ile B'nin ortak böleni. Bak EBOB AB. Şimdi ikilerden bir tanesi ortak bölüyor. O zaman 2'yi yazdım. İkilerden diğeri de ortak bölüyor ikisinde. O zaman diğer 2'yi de yazdım. Üçlerden bir tanesi de ortak bölüyor. Gördünüz mü? O zaman bir tane de 3 yazdım. Yani 2'nin karesi çarpı 3 bizim ortak bölenimiz, yani 12 olmuş oldu. Tamam mı? He. Ekok içinse ne yapıyoruz? Ekok içinse AB ortak kat olduğu için şurada gördüğünüz bu A ve B'nin içerisindeki üssü büyük olanlarını alıyorsunuz. Ortak olsa da olmasa da. 2'den kaç tane var burada? 3 tane var. Aşağıda kaç tane var? 2 tane var. O zaman diyorum ki sen 2'den 3 tane olanı alacaksın. Çünkü 2'den 2 tane olanla 2'den 3 tane olanın katı, ortak katı 2'den 3 tane olandır. Çünkü onlar birbirinin katı. Devam ediyorum. 3'ten kaç tane var? Hemen onu da maviyle gösterelim. 3'ten kaç tane var? Burada bir tane var. Aşağıda 2 tane var. Hangisini alacağım? 2 tane olanı alacağım. Çünkü 3'ün karesi ortak katı olmuş oluyor. Şimdi bakıyorum. Kaç tane 5 var? 2 tane 5 var. Diğer tarafta 5 var mı? Yok. O zaman 2 tane 5 alıyorum. Diğer tarafta yok olması beni ilgilendirmiyor. Çünkü bizim ortak bir katımız olması lazım. 5'in karesini alıyorum gençler. Tamam. Devam ediyorum. Kaç tane 7 var? Aşağıda bir tane var. Yukarıda yok. Bir tane 7 olduğu için ortak olan bir tane 7 var. Ortak kat olarak bir tane 7 var. Onu da yazıyorum. Yani ekoku gördüğünüz gibi üssü büyük olanların hepsinin çarpımı. EBOB'u da üssü küçük olanların, daha doğrusu ortak olanların çarpımı olmuş olacak. Tamam mı gençler? Anlaşıldı mı mevzu? Bakın burada pratik olarak da yapalım. EBOB'unu bulduğumuz zaman ne yapıyoruz? EBOB'unu bulurken yukarıda 2 var, aşağıda yok. O zaman bunu alamam. Çünkü ortak bir bölen yok ortada. Bakın burada bir tane 3 var. Yukarıda 3 tane 3 var. Ortak olan bir tane 3 oluyor. Onu yazdım. Çarpı. Yukarıda aşağıda 5'in karesi var. Yukarıda 5 ile alakalı herhangi bir şey yok. Ortaklık yok. Ortaklık olduğu için olmadığı için alamıyorum. Aşağıda 7'nin karesi var. Yukarıda 7'nin 4. kuvveti var. Ortaklık kaçta? 7'nin karesinde değil mi? İkisinde de 7 karesi var ortak olarak. Geldim ekoku bulmaya. EBOB bu kadardı.
Ekokunu bulurken de yukarıda 2 var, aşağıda yok. Fark etmez. 2'yi yazacaksın. Çünkü ortak bir katını buluyorsun. Yukarıda 3 tane 3 var, aşağıda bir tane 3 var. O zaman büyük olanı yazacaksın. 3 üzeri 3. Tamam. Aşağıda 5'in karesi var. Yukarıda 5 ile alakalı herhangi bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yazacağım. 5'in karesini yazacağım. Aşağıda 7'nin karesi var. Yukarıda 7'nin 4. kuvveti var. 7'nin karesinin 7'nin 4. kuvveti 7'nin karesinin çarpanı ya da 7'nin karesinin herhangi bir katı 7'nin 4. kuvveti olduğu için büyük olanı alıyorduk mantıken. 7'nin 4. kuvvetini almış olduk. Tamam mı gençler? Bu da ekoku vermiş oldu. Diyor ki EBOB AB 2 çarpı 3'ün küpü diyor. He, bak burada üstleri vermemiş. Demiş ki EBOB'unu ben sana söyleyeyim ama demiş. 2 çarpı 3 üzeri 3 demiş. He. EBOB neydi? Ortak olandı. 2 üzeri 4 ile 2 üzeri A'da ortak olan ne varmış? 2 varmış. O zaman derim ki mesela 2 var. 2 üzeri 2 olsaydı ortak olan 2 üzeri 2 olsaydı A'nın katsayılarından çarpanlarından bir tanesinin 2 üzeri 2 olması lazımdı. Ama demek ki ortak olan şöyle yazalım. A eşittir 2 üzeri 1 varmış ki buraya da 2 üzeri 1 gelmiş. B yerine 2 üzeri 4. Şimdi ikileri kıyaslıyoruz ya. EBOB'da küçük olan alınıyordu hatırlarsanız. Demek ki 2 üzeri 1 olması lazım ki EBOB'a 2 gelmiş. Çarpı çarpı 2 üzeri 4'ün yanında 3 üzeri yani 2 üzeri 1'in yanında 3 üzeri 4 var. Aşağıda kaç olması lazım ona bakalım. Şimdi ortak olan 3 üzeri 3 varmış. Şimdi yukarıda 3 üzeri 4 varsa aşağıda ne olması lazım? 3 üzeri 3 olması lazım ki ortak olabilsin. 3 üzeri 3 ile 3 üzeri 4'te ortak olan 3 üzeri 3'tür. O zaman B değeri de 3 üzeri 3'müş. Çarpı ikisinde de ortak olarak 5 yok. O zaman şimdi burada 5 var görünüyor bak aşağıda. Yukarıda da var olursa buraya bir tane EBOB'un yanına bir tane 5 yazmam lazımdı. Çünkü ortaklık söz konusu olurdu. Ama yok. O zaman demek ki yukarıda 5 üzeri ne varmış gençler? 0 varmış ki çünkü herhangi bir sayının 0. kuvvetinin 1 olduğunu biliyorsun. Yani A'nın çarpanlarının içerisinde hiç 5 yokmuş ki EBOB'a yazmamışlar. Buradan A'nın ne çıktığını görüyorsun. Küçük A'nın 2 üzeri 1'den değil mi? 1 çıktığını. B'nin ne çıktığını görüyorsun. B de şurada. A buradaydı. 3 çıktığını görüyorsun. C'nin ne çıktığını görüyorsun gençler. C'nin de A'nın çarpanları arasında hiç olmadığından dolayı 0 çıktığını görüyorsun. Bana niye sormuş? A artı B eksi 0. Yani cevabımız ne çıkmış oldu? 4 çıkmış oldu.
Hadi bakalım devam edelim. Aralarında asal sayıların EBOB'u 1'e, EKOK'u bu sayıların çarpımına eşittir. Bu da EBOB ve EKOK'un bulmanın pratik yöntemlerinden bir tanesi. Yine sayılara bakıyorsun. İşlem yapmadan önce sayıların arasında nasıl bir ilişki var ona bakıyorsun. Sayılar aralarında asalsa, asal olduğu için iki sayı aralarında asalsa ortak çarpanı zaten 1'dir. Değil mi? Başka da ortak çarpanı yoktur. Doğal olarak en büyük ortak bölenin ne olması gerekiyor? 1 olması gerekiyor. Çünkü başka çarpan yok ortak olan. Ekok'un da ne olması lazım? Ortak bir katı olabilmesi için birbiriyle çarpımı olması lazım. 8 ile 25 örneğinde verdiği gibi mesela. 8 ile 25'in ortak bir böleni var mı? Aralarında asal olduğu için bir tek 1 var. 8 ile 25'in ortak böleni 1. Peki ortak bir katı var mı? İsterseniz şöyle bulalım mı? 8 ile 25'in ortak katını bulalım. 2'ye böldüm. 4, 25. Zaten hiç bölünemez. Yani ortak bir bölen olmadığı için mecburen bunları böyle hepsini tek tek bölmüş olacağım. 2'ye böldüm 25 yine. 2'ye böldüm 1, 25 yine. Şimdi 5'e geçtim artık. 5, 1. 5'e geçtim 5, 1. Gördüğünüz gibi bakın burada 3 tane 2'nin 2 tane de 5'in çarpımı otomatikman kendilerinin çarpımı olmuş oluyor. Çünkü 3 tane 2 8 yapar. 2 tane 5 25 yapar. Çarptığın zaman elde ettiğin sonuç 200 bulunmuş olur. Tamam. Otomatikman sen bunu burada uzun uzadıya yazmıyorsun. Diyorsun ki EBOB'u aralarında asalsa ortak çarpanı 1 olduğu için 1'dir. Ortak katı da kendilerinin çarpımıdır diyorsun. Şimdi bak bakalım. 21 ile 40. 2 saat yazmaktansa hemen diyorsun ki EBOB'u ortak bölenlerin en büyüğü aralarında asal olduğu için aralarında asal olduğu için EBOB 21 ile 40 ne eşit? 1'e. Aynı şekilde EKOK neye eşit? EKOK 21 ile 40. Bu iki sayının neyine eşitti gençler? Çarpımına eşitti. 21 çarpı 40'tan cevabımız 840 bulunacak. Gel EKOK'a bakalım. EKOK 7, 11. Aralarında asal mı 7 ile 11? Asal. O zaman EKOK'unu bulurken ne yapıyorduk? Aralarında asalsa 7 ile 11'i çarpıyorduk. Bakın hiç işlem yapmana gerek yok. 77. Peki EBOB'unu da bulalım hadi. Fırsat bu fırsat. 7 ile 11. Ne olması gerekiyor? Aralarında asal olduğu için EBOB'u direkt 1 olması gerekiyor. Aralarında asal iki sayının EBOB'u ile EKOK'unun toplamı 61'dir. Şimdi aralarında asalsa ben bunların EBOB'unun ne olduğunu biliyorum. Diyor ki EBOB'u ile EBOB XY diyelim. Tamam mı? EKOK XY Topladığımda 61 yapıyormuş. Şimdi bunlar aralarında asalmış. Şimdi aralarında asalsa ben EBOB'un ne olduğunu biliyorum. 1. O zaman ekok ne olmuş olur? Toplamı 61 olacak ya. 60. Peki ekok neydi? O iki sayının çarpımı demekti. He. Şimdi aralarında asal olduğunda ama aralarında asal olduğunda x, y o iki sayının çarpımı demek değil mi? Bak ekoku bu iki sayıların çarpımına eşittir diyor. O zaman x, y'nin ne olması lazım? X çarpı y'nin 60 olması lazım. Nereden bulduk? EBOB'un 1 olduğunu biliyorum. EBOB ile EKOK'un toplamının da 61 olduğunu soru bana vermiş. O zaman EKOK 60 çıktı derim. EKOK da aralarında asalsa iki sayının çarpımı bak. Aralarında asalsa ama bak. Bunu her zaman yapmıyorsunuz. İki sayının çarpımı olduğundan kaynaklı olarak sayılardan bir tanesinin 4 olduğunu biliyorum. Diğer sayının y diyelim. X çarpı y'nin 60 olması lazım. Buradan y değerinin ne çıktığını görürsün gençler. 15 çıktığını görürsün. 4 ile çünkü 15'i çarparsak 60 yapar deriz. Tamam. O zaman geldik son kısmımıza. İki doğal sayının çarpımı, bu da bir pratiktir. Burada asal olmuş olmamış hiç fark etmiyor. İki doğal sayının çarpımı bu sayıların EBOB'u ile EKOK'unun çarpımına eşittir. Bu da hayat kurtarır. Yani sayı ne olursa olsun iki sayıyı çarptığında EBOB'unu bul, EKOK'unu bul, çarpımına eşitle diyorsunuz gençler. Bunların ispatlarını yapardık ama bu sefer dersimiz çok uzun sürecek. Öğretmenleriniz size muhtemelen ispatlarını yaparlar. En büyük ortak böleni 5. Tamam. En büyük ortak bölenimiz 5. En küçük ortak katımız da 75 ise bu iki sayının çarpımı demek EBOB ile EKOK'un çarpımıdır. Yani 5 çarpı 75'ten 375. Bu kadar basit. Hangisi hangisi verilmiyorsa onu siz yerine koyar bulursunuz. Çarpımları 144. Bak iki sayının çarptığında 144 oluyormuş. Peki bu iki sayının çarpımı, uzun uzun yazmayacağım. EBOB'la EKOK'un çarpımına eşit değil mi? Eşit. O zaman EBOB'un 6 olduğunu biliyorsan EKOK'un kaç olduğunu bulabilmek için 6 çarpı soru işareti, bu iki sayının çarpımı 144 olduğuna göre 144'e eşitlemen gerekmiyor mu? Gerekiyor. Buradan soru işaretinin değeri 144'ü 6'ya böldüğümüzde 144 bölü 6'dan ne çıkar gençler? 24 bulunmuş. Yani EKOK'unun ne olduğunu söyleyebilirsin sen. 24 olduğunu söyleyebilirsin. Kontrol edelim mi? Edelim. İki sayının EBOB'u 6, EKOK'u 24. Bunların ikisini çarptığında cevabın ne çıkması gerekiyor? O iki sayının çarpımı çıkması gerekiyor. 6 ile 24'ü çarptım, 144'ü verdi mi? Verdi. O zaman 8. soruya geçtim. EBOB A 18 2, EKOK A 18 180. Yani A diye bir sayı var. Bir de 18 diye bir sayı var. Sen bunların EBOB'unu alıyorsun.
2 çıkıyor. Ekok'unu alıyorsun. 180 çıkıyor. Bana da sormuş ki A kaçtır? Arkadaşlar iki sayının çarpımı EBOB'la EKOK'un çarpımı değil miydi? Evet. O zaman A ile 180'i çarptığımda 2 ile 100, özür dilerim. Sil. A ile 18'i çarptığımda 2 ile 180'in çarpımına eşit olacak. O zaman A'yı bulabilmek için 2 çarpı 180 bölü 18 yapardık. 7. sınıfta cebirsel ifadelerde bu konuyu anlatmıştık gençler. İzleyemeyen arkadaşlar izler. 7. sınıf cebirsel ifadeler konusunda, denklemler konusunda izleyebilirsiniz. 18, 180 18'e böldüm 10 çıktı. Buradan 2 çarpı 10'dan cevabımız ne bulundu? 20 bulundu. Yani A değerimiz 20'ymiş. Evet gençler, EBOB ve EKOK'la alakalı da kısım böyleydi. Çarpanlar ve katlar konusunda sizle bir değerlendirme sınavı yapacağız. Bu anlattıklarımızın hepsinin içerisinde bulunduran problemlerle alakalı da bir değerlendirme, genel değerlendirme yapacağız ve dersimizi biteceğiz. Bu LGS kampımızın hepinize faydalı olacağını düşünüyorum. Sıfırdan her şeyi en ince ayrıntısına kadar tekrar tekrar anlatmaya çalışıyoruz. İsteyenler tekrar mahiyetinde izleyebilir. İsteyenler de hocam ben bu konuyu gerçekten öğrenmek istiyorum, öğrenmek istediğim için izliyorum diyenler de olabilir. İki kişi içinde, iki düşünce sistemi içerisinde bu videolar sizin için çok faydalı olacaktır. Hadi bakalım gençler, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.